Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle tüy desenli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında bugün sizler için tek sıra giden bir oya modeli hazırladım. Yazmamın kenarını göstereyim önce size. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yazmanın zeminiyle aynı renkte bordo ipimle yaptım. Hemen bordo ipimi de size göstereyim. Altın Başak marka yedi yüz doksan numara bordo. Bu ipimle kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken E, nelere dikkat ettim, püf noktalarım neler ya da ben tığlama konusunda problem yaşıyorum diyenler için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. E, ben yazmamın kenarlarını tığlıyorum. Daha sonra tığlamam bitince yazmamın kenarlarını ütülüyorum. Böylece örneğim daha güzel yerleşiyor. Bugün bu yaptığım model biraz başlangıç olarak size karışık gelebilir. E, önce bence örnek mendilinizin kenarında deneyin. Daha sonra e, çok değişik, çok farklı bir model oluyor. Özellikle de ütüsü güzel yapılırsa gerçekten fark edilen bir model oluyor. Bugün ben oyamı yaparken yirmi iki numara tığ kullanacağım. Her videoda tığımın numarasını gösteriyorum ama bana ille de kaç numara tığ kullandınız diye sorular geliyor. Ben, ben bu aralar hep yirmi iki kullanıyorum. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir de kullanabilir. Benim favorim bu ara hep yirmi iki. Hemen oyama başlamak istiyorum. Dediğim gibi model biraz değişik. Tığ battıya önce ilmeğimizi bir oluşturalım. Tığ battıya ipimizi sabitlemeden önce e, dört tane örümcek yapmamız gerekiyor. Hatta üstüne bir tane de zincir çekeyim ben fazladan. Bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık şöyle şöyle göstereyim. Bir tığ battıdan büyük ama iki tığ battıdan daha kısa bir örümcek yaptım. Çok uzun değil. Üstüne bu yaptığım örümcekten daha kısa bir örümcek yapıyorum. Göz kararı biraz daha kısa. iki oldu. Üçüncü örümceğimi biraz önce yaptığımdan da daha kısa yapıyorum. Şöyle üç oldu. Boy boy. Şunu birazcık büyütebilirim aslında. Bir tane daha yapacağım için onu da küçültecek bir mesafe kalsın. üç oldu. Dördüncüyü minicik yapıyoruz. dört tane örümcek yaptık. Şöyle boy boy oldu. Örümcekleri yapamıyorum. Ee, örümceklerimin boyu birbirine uymuyor diyenler için örnek mendilinizin kenarında biraz deneyin. Eliniz mutlaka alışır. Geldik bu dört tane örümceği yaptıktan sonra tığ battının altından şöyle tutturdum. Şöyle oldu. Bu şekilde tutturdum. Üstüne burada bir tane zincir çektim. Yine en başta yaptığım büyük örümceğimin boyuna uygun, ona yakın büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Yaptık. Şimdi burada örneğimin ters tarafına geçtim. Ters tarafta alttaki minik örümceğimin bir telinden tuttum. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Büyük örümceğimi yapıyorum. Ters tarafa dönüp küçük örümceğimin bir teline daha önce yaptığımız büyük örümceği sık iğne ile tutturduk. Şimdi ondan bir boy küçük yapıyoruz. Aynen başlarken yaptığımız gibi şöyle oldu benimki. Geldim sıradaki örümceğimin biraz önce ördüklerimden bir telinden tutturdum.
Yine bir örümcek yapıyorum. Bu daha küçük. Üçüncü örümceğim. En küçük örümceğim değil. Ona göre bir uzunluk ayarlıyorum. Yine sıradaki örümceğimin bir telinden tutturdum. En sonuncuya minnacık yapalım, küçücük. Bunu da şuradaki büyük örümceğimin telinden tutturuyorum. Şöyle bir üçgen oldu aslında. Şu anda örneğimin ters yüzündeyim, şu taraftayız. Şöyle bir üçgen oldu. Düzensiz görünüyor ama şimdi üst kısmı tamamlandığında güzel bir görüntü verecek. Burada üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin düz tarafına geçtim. Düz tarafta birinci zincirimin bir telinden altı zincir çekmiştik. Birinci zincirin bir telinden sık iğne ile girip zincirimi üzerine düğümlüyorum. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere, aynı yuvaya ikinci kirpiğimi tutturuyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yine aynı yuvaya üçüncü zincir, üçüncü kirpiğimi tutturuyorum. Şimdi örümcekler her zaman ister yukarıdan dönelim, ister alttan dönelim, büyük örümcekten küçük örümceğe doğru örülüyor. Yine büyük örümcek yapıyoruz bir tane. O da yine çok büyük değil aslında. Büyük örümceğimi yaptım. Hemen yanımızdaki örümceğimizin bir telinden o bir teli açıyoruz. Sık iğne ile tutturuyoruz. Yanına bir boy küçük örümcek yapıyoruz. Hemen yanındaki örümcekten şöyle bir teline açarak tutturalım. Sık iğne ile tutturduk. Sonra daha küçük bir örümcek. Sonrakinden tutturduk bir telinden. Şimdi en küçük örümceğimi yapıyorum. Yine alttaki örümceğime geldim. Alttaki örümceğimi şöyle iyice gerdirdim. Tığ battıya geliyorum. Bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından sık iğne ile tutturdum. Şöyle zikzaklar yaparak gidiyor bu örnek. Şu an daha belli değil ama birazcık birkaç defa daha tekrar edince belli olacak. İki tığ battı boşluk bırakıp üçüncüden tutturuyoruz. Üstüne bir zincir çektim. Büyük olan örümceğimden başladım. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum yine. Sıradaki örümceğimin telini açtım, tutturdum. Bir boy küçüğünü yapıyorum. Sıradaki örümceğimin telini açtım, <clears throat> tutturdum. Daha küçüğünü yaptım.
Tutturdum. <clears throat> Yine en küçük örümceğimi yapıyorum burada. Buradaki yaptığımız örümcekte açıyorum örümceğimi. Bir telinden tutturdum. Şöyle zikzak bir görüntü veriyor arkadaşlar. Yapıldıkça daha anlaşılacak. Burada yine ters yüzdeyiz şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta birinci zincirimi yuva olarak kullanıyorum. Kirpiğimi birinci zincirden tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya tutturuyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvaya tutturdum. Tekrar büyük örümceğimi yap. Bir tane zincir çekeyim üstüne genişlemesin daha sonra. Bir tane büyük örümcek. Hemen yanımızdaki örümcekten tutturuyoruz. Yapımı çok basit. Sadece şu örümcekleri ayarlamak belki ilk etapta gözünüzü korkutabilir ama o da zor değil yani. Ona da bir süre sonra alışırsınız. Yine üç numaralı örümceğim biraz daha küçük. dört numaralı örümceğim en küçük olacak. Yaptım. Tığ battıya geliyoruz. bir iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden tutturuyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Tığ battıdan dönüşte mutlaka o zincirinizi unutmayın. Yine büyük örümcekten başladım. Ters yüze döndüm. Yanımızdaki ilk örümceğin telinden giriyoruz. Üstüne biraz daha küçük. Onun yanındaki örümceğimin telinden biraz daha küçük. Üçüncü örümceğim. Onun yanındaki örümceğimi. En küçük örümceğim de en baştaki buradaki örümceğimize tutturuluyor. Şu an ters yöndeyiz. Ters yönden <clears throat> düz yöne geçerken bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta şöyle birinci zincirimden, birinci zincirimin tek katından sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine tutturduk. üç tane kirpik üstüne bir zincir çektim ben. Yine başlıyorum büyük örümceğimle. <clears throat> Sadece dört boy örümcek yaparak aslında ilerletiyoruz modeli. Biraz başlarken o yüzden örnek mendilinizin kenarında deneyin dedim. Aklınızda bir yerleşsin. Sonra çok kolay yapılıyor. Yaparken biraz düzensiz karışık görünebilir. Ben birazdan ütülenmiş halini de paylaşacağım sizinle. Fikir versin diye biraz çoğaltalım. Ee, bittiği zaman çok güzel görünüyor bence. Özellikle böyle narin model seviyorsanız değerlendirin.
<clears throat> Tüm örümceklerimi tutturdum. Tığ battıya geliyorum. Bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Üstüne bir zincir çektim. Yine en büyük örümcekten başlıyoruz. Örneğimin ters yüzüne geçtim. Sıra sıra tüm örümceklerime boy boy diğer örümcekleri tutturarak ilerleyeceğim. İkinci örümceğim biraz daha minik. Buradaki ikinci örümceğe tutturuyorum bir telini çekerek. Üçüncü örümceğim daha minik. Tutturdum. Biraz daha küçük en son örümceğimi yaptım. Bunu da son örümceğime tutturdum. Şimdi buradan dönüş için bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Buradan devam edeceğiz. Yaptığımız kısmı göstereyim size. Ütülendiğinde şöyle gergin duracak arkadaşlar. Şöyle. Böyle duracağı için daha düzenli bir görüntü veriyor, öyle söyleyeyim. Hızlı bir şekilde ben bu kısmı biraz arttırmak istiyorum. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyumu biraz ilerlettim arkadaşlar. Ütüledim. Ütülendikten sonra böyle görünüyor. Hatta şöyle arkasına açık renk göstereyim size, daha net anlaşılır. Örnek bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde kullansın. Özellikle tek sıra model seviyorum, narin oya seviyorum diyenler bu modeli değerlendirsin derim ben. Şöyle yakından da göstereyim size. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.